İsmim Semih Kadir Yıldırım. Bizim Yıldırım Group diye geçiyor. dokuz tane şirketimiz var. Turizm, enerji, maden, kimya, inşaat, otomotiv ve tarım işi yapıyor. Bizim Bey Han Enerji ile çalışmamız iki şirketimiz üstünden. Birisi bu e, tarım işiyle alakalı memlekete yaptığımız bir yatırımımız var. Tavuk çiftliklerimiz var. Bunun öz tüketimiyle ilgili çatıya kurduğumuz bir GES var. Haricinde de turizm işiyle ilgili otelimizin elektriği yine öz tüketimiyle ilgili şu anda kurulmakta olan bir GES çalışmamız var. Balıkesir Dursunbey'de bir rüzgar santralimiz var. Bir de Gümüşhane Torul'da hidroelektrik santralimiz var.
İleriye dönük olarak gelecek yıllarda GES tarlası kur-, kurmayı düşünür müydünüz?
Balıkesir Dursunbey'deki rüzgar santralinin altına böyle bir hakkımız doğdu. Bununla ilgili gerekli izinleri almaya çalışıyoruz. O süreçteyiz, yapacağız.
Firmanıza e, GES kurdururken devlet teşviklerinden faydalandınız mı?
Bu öz tüketimle ilgili T K D K'dan e, destek aldık, evet.
Yenilenebilir enerji kaynakları ile ilgili düşünceleriniz neler?
Sonuçta memleketin kaynaklarıyla cari açığın en önemli unsurlarından biri olan enerjiyi üretiyorsunuz. Yapılabildiği kadar yapılması lazım. Bunun adı ister rüzgardan olsun, ister sudan olsun, ister güneşten olsun. Yenilenebilir enerji için çalışmaların daha da genişletilmesi lazım.
Bey Han Enerji hakkındaki düşünceleriniz bizim için önemli.
Bey Han Enerji'yi seviyoruz. Zaten mutlu olmasak ikincisini yapmayız. İşlerini doğru yapıyorlar. Bizim GES anlamındaki çözüm ortağımız. İyi de yoldalar. İnşallah daha iyi yerlerde göreceğiz arkadaşları.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.